Salam əziz bağbanlar, bağçılıq həvəskarları, hər birinizi Qubadan, gözəl Qubadan salamlayırıq. Calaqaltıların burada mütəxəssislər tərəfindən necə çoxaldıldığını və sizlərə necə nümunələr kimi verildiyini, bu işlər necə aparıldığını hamı birəbir göstərəcəyik. Bu məsələdə də bizə mütəxəssislərimizdən Ramazan bəy kömək eləyəcək. Ramazan bəy, xoş gördük.
Selamünaleyküm, hoş bulduk.
E, təşəkkürlər şərait yaratdınız, köməkli Elmi bəyə də öz təşəkkürümüzü bildiririk çəkilişə görə. Biraz bura dardır, burada danışmağa çalışacağıq. O tərəflər səs-küydür. Söz sizdə, burada nə işlər gedir, nə, nə, hansı prosedur aparılır, danışmaq üçün, məlumat vermək üçün söz sizdə.
Çok sağ olun. Mən Ramazan Yaşar, Türkiye'de iki bin on bir ilinden de beri e, tohum kulturasıyla e, calaq altı istihsal edirik.
Hı-hı. Aha.
İki ildən beri de e, Azerbaycan'dayım. Bu işi burada da, bu müasir teknolojiyi de burada adapte etmek, buraya getirmek için burada işləyirəm.
Hı-hı.
E, biz burada müasir tinkçilik və müasir bağlar üçün ehtiyac olan calaq altıların xaricdən alınmasından değil, dahili olarak Azerbaycan içerisinde istihsalı için e, işləyirik.
Bəli.
E, sağ olsun e, bu e, firma sahipleri, bu altyapı, bu infrastruktur gruplar bizde, bizlere bunu işler hale getirmek için, yani hariçten alınmasını engellemek için ve e, fermerlerimize en muasır teknolojileri en tez vakitte ulaştırmak için bu laboratuvarı işletirik.
Bəli, qurmuşdum. Bəli.
Burada gilas, şaftalı, badam, nektarin, püste, qoz, e, blueberry, şey, blueberry'ler, mavi gilelerin calaq altlarını ve meyve tinklerini üretirik.
Bütün calaqaltılar. Hı-hı. Burada sıfırdan prosedura necə gedir, biz onları başa salmağa, göstərməyə çalışaq. Yəni insanlarımızda, bağbanlarımızda elə bir fikir formalaşır ki, o calaqaltıları özümüz çoxalta bilmərik filan. Mən adi içəri girəndə elə Elmir bəylə də söhbət eləyəndə geyinməyi, adi baxılı filan, steril bir vəziyyət olsun filan, bilirdim ki, necə olacaq bu öz yerində. Sadəcə olaraq yəni elə asan bir şey deyildi. Mən onu insanlarımıza göstərmək istədim və bir də siz özünüz elə Türkiyədən gələn bir mütəxəssissiniz, yəni qardaş ölkədən nə deməyə çalışırıq? Oradakı calaqaltılarla bunların arasında bir fərq varmı? Bağbanlar elə başa düşür ki, xaricdən gətirsəm daha bir, belə deyək də, yaxşı, effektiv calaqaltı olacaq, yoxsa buradan içəridə istədiyimiz kimi olmayacaq. Bunu, bu düşüncənin bir açıqlama gətirsək çox gözəl olardı.
Şimdi ha, e, hariçten olsun, herhangi bir devletten olsun, illa Türkiye değil, bunun hamısı aynı.
Hı-hı.
Biz bunu bir o bilinen, adı bilinen, özellikleri bilinen bir bitkiler, bitkiler var.
Hamı eynidir. Hı-hı.
İşte maksimum on dört dedik, Gizela dedik, U C B dedik, Ganem dedik.
Bəli, çox gözəl.
Bunların ana bitkileri var. Onun bitkileri aldık sertifikasyonlarla beraber.
Hı-hı.
Yani dedik ki orijinal bitki.
Hı-hı.
Orijinal bitkiden biz parça alırız.
O orijinal bitki bozulmasın diye burada önce temizleyirik, yani dezenfeksiye edirik. Yani bizden satılan ürünlerde hamısı dezenfeksiye edilmiş ve virüsten ayrı dediğimiz virüs, göbelek hiçbir hastalık yok.
Bəli. Aha. Bəli.
Temizlenir. Yoksa bu proses içerisinde o bizi bu işi, işi gördürmez.
Yüz faiz.
O temizleyirik. Ondan sonra alırıq içeride burada onun özellikle bozulmasın diye biz onu çoğaltırıq, istisna edirik. Daha sonradan biz bunu İstan'da birazdan göstereceğiz.
Bəli, proseduranı göstərir.
Orası, e, İstan'da biz onu e, ortam şəraitine uygunlaştırırıq. Daha sonradan da bunu biz fermere veririk. Hiçbir fark yok. Hatta buranın bir e, müsbeti var ki biz bu iklim şəraitinde biz bunu burada yani bu torpağa heh, bu bu e, iklim şəraitinde biz istanımızda uygunlaştırdığımız için misal vererek Türkiye'de herhangi bir şehrin şeyiyle, iklimiyle buranın iklimi bir değil.
Bu torpağa uyğunlaşdırma. Bəli, bəli, iqlimi ilə burada uyuşmazlıq problemi olmayacaq.
İlla ki git gel de biraz da problem olur, yine kayıplar olabilir. Ama burada elinizin altında istediğiniz vaxt gelip alabilirsiniz.
Bəli.
Misal veriyorum, Türkiye'den aldığınız bir maşın doldurmanız gerek.
Evet.
Ee, burada sahanız ufaksa üç beşer bin beşer bin aparat götürüp dikebilirsiniz ki e, kayıplarınız olmasın.
Fermer də kiçik işlə məşğul olur, tezə başlayır. Məsəl üçün buna lazımdır beş yüz dənə, min dənə, yəni buna gücü çatır. Amma o durub Türkiyədən, başqa ölkədən ona sifariş verə bilməyəcək. Elə başqa fermerlərlə razılaşmalıdır ki, bir tırı təşkil edə bilsin, bu kimi nüanslar. Yəni konkret olaraq yenə də mən belə deyək, fermerlərimizin, bağbanlarımızın dilindən danışmağa çalışıram, sadələşdirib hamı başa düşsün deyənə. Oradakı keyfiyyətlə buradakı keyfiyyət eynidir.
Eynidir.
Yəni bura müsbətdir.
Hatta buranın bir, biraz müsbeti var.
Bəli. Biz indi gedək proseduranı başa salaq. Biz burada belə bir yerdə çəkməyə çalışdıq ki, əziz bağbanlar, çünki orada səs-küydür, istər-istəməz düzdür, yenə də səsimiz orada açıq bir şəkildə rahat gələcək. Sadəcə burada bir ilkin giriş eləmək istədik. Buyurub sıfırdan baxa bilərik indi necə gedir prosedur.
Olsun.
Bəli, əziz bağbanlar, indi isə sizə aldığınız calaqaltıların sıfırdan necə hansı üsullarla artırıldığını, necə böyüdüldüyünü, hansı steril vəziyyətlərdə inkişaf elətdiyini birəbir Ramazan bəylə göstərəcək. Ramazan bəy, bu proses necə gedir? Söz sizdə, anlatma, sıfırdan necə başlanılır bu məsələləri danışmağa çalışaq.
Biz e, bitkiden herhangi bir parçasından daha çok yarpağın altındaki gözden dedik biz.
Aha.
Oradan bir parça alırız. Onu steril edirik.
Bəli.
Dezenfeksiye edirik.
Dezinfeksiya.
Daha sonra biz onu bir kapların içine alırız. Burada biz altındaki jel gibi olan yer gıda mühiti. Yani bunun içerisinde torpakta olan hemen hemen her şey var ama tek özelliği yaş, şey, steril, dezenfeksiye edilmiş olması.
Aha. Bəli.
Bu bankanın içi opşi steril. Dezenfeksiye. İçerisinde hiçbir göbelek, virüs, mantar, hiç, hiç, ne, ne yok.
Heç nə yox. Biraz hündürdən sizə zəhmət, səsimiz daha yüksək gəlsin deyən.
Hı. Ee, temiz işleyirik.
Hı-hı.
Da, biz bunu bu e, şeriatı alırız. Daha sonra bu şeriat içerisinde bunlar pöhreler verer, ya alttan pöhreler verer, çoğalar.
Bəli.
Daha sonra biz bunu tekrar alırız, ayırırız, tekrar pöhreler verer. Bunu her ayrı ben, ben.
Ayrılma prosesi orada olduğu kimidir. Daha zəhmət olmasa Qafqaz çəkərsən ayrılma prosesini, oradan fərqi yoxdur.
Orada pöhreler verip o pöhreleri ayırıplar ileride gördüğünüz gibi. Ondan sonra ona tekrardan gıda mühiti içerisinde ekipler.
Aha.
Hı.
Böyle böyle bu bitkilerin sayı artırılır.
Aha.
Daha sonra bunu e, istihaneye çıkacağı için bunun e, köklenme prosesi gereği oradaki işlemler, evvelce işlemler hazırlanır burada.
Bəli.
Ondan sonra istihaneye aktarılır, orada köklensin.
Bəli, əziz bağbanlar, indi isə proseduranı bir, bircə-bircə sizə göstərməyə çalışırıq. Orada əkilən bitkilər, çoxaldılan kökaltlar bura köçürülür qida mühitinə. Gəl zəhmət olmasa Qafqaz. Ramazan bəy, burada neçə gün qalır, necə olur?
Burada burası bizim iklim otağımız. Bu iklim otağımız belli bir temperaturda, belli bir ışıkta, bitkinin en iyi yaxşı inkişaf ettiği temperatur ve ışık şiddetinde burada biz bitkileri büyütürük, saklarız.
Hı-hı. Saxlanılır.
Yani yaklaşık yirmi bir gün kadar, üç hafta gibi.
Neçə gün qalır burada? Aha.
Bu bitkinin en tez büyüdüğü yay, yaz ayları arasındaki temperaturlara ait ve o kadar gün saatte ışık verir.
Aha. iyirmi bir gündən sonra hansı vəziyyətdə olur təxminən bunlar? Var elə bir iyirmi.
yirmi günden sonra mesela şöyle şey inkişaf edebilir. Şu şekilde ardınız da var.
Aha. Hə, de bunu.
Mesela bir on günlük falan, on, on, on iki günlük falan bitki.
Hə, üzərində bircə-bircə hamı yazılır.
on on yazır zaten, on on yazır.
Aha.
Kaçın olup arkadaşlar?
Buradan da ora köçürülür də həmin e, o birisi prosedura istixanaya.
İstihanaya.
Aha. Gedək oranı da çəkək, uyğun olarmı?
Burada
Bəli, əziz bağbanlar, indi isə sizə bircə-bircə bütün etap, bütün proses, prosedura necə gedirsə onu göstərməyə çalışacağıq.
Allah.
Ramazan bəy, söz sizdə. İndi nə edirik? Hansı prosedura gedir burada?
Şimdi burada e, istihaneye köçürme prosesi geçir. Burada e, e, dezenfeksiya içinde büyüyen bitkiler ilk defa burada banka açılır.
Bəli.
İçindeki bitkiler çıkarılır.
Bunların neçə günü tamam olub indi təxminən?
Tamam, yani bunu aslında çoğaltma sayına bağlı. Ben bunu altı ayda tutabilirim laboratoriyada, sekiz ayda tutabilirim.
Ha. Aha.
Ama buraya geldikten sonra yaklaşık olarak bir ay içinde mevsime bağlı olarak da kırk beş günde iki aya kadar çatabilir.
Bəli. Hı-hı.
E, satışa hazır hale gelir.
Bəli.
Burada bunu ayırırız. Daha sonra bunları şöyle kaplara tek tek ekilecek formaya getirip hazırlayırıq.
Bəli.
Daha sonra bunları göbələk dermanı atırıq ki çünkü steril yerden, dezenfektanlı yerden çıkıp e, çöle çıktığı için hasta olmasın diye tekrardan bir önlem alırıq.
Bəli.
Daha sonra e, paper pot dediğimiz bu e, substratların içi içerisine ekini gerçekleştirdik.
Hamı bir-bir əkilir.
Bir bir ekilir, ha. Bir bir elle ekilir.
Hı-hı.
Daha sonra burada evvela kök forması, daha sonra kök formasından sonra da büyütme gübreleriyle e, inkişaf ettirme işi aparılır.
Bəli, əziz bağbanlar, etapları bir-bir hamını göstərməyə çalışırıq, hansı proseduralar gedir. Ramazan bəy, oradan köçürüldü. Burada neçə günlük bitkilərimizdir indi hal-hazırda?
Burada yaklaşık on beş günlük bitkilerimiz var. Gör, kökünden sonra gördüğünüz gibi bitkinin kendi öz boyu inkişaf edir.
Köçürüləndən sonra
Kök kök atma başlayır.
kök atma prosesi başlayıb.
Daha sonra burada yavaş yavaş büyütürük. Buradaki işin asıl çetinliği bitki banka içerisinde yüksek nemişlikte büyür.
Bəli.
Burada çıkanda da o, e, ne de ortam şəraitine uygunlaşması için de yüksek nemişlik gerek ihtiyaç var. Hatta bu yüksek heh, aynı stili, aynı şeyi biraz yaratmaya gerek çünkü çok fazla bitki strese girmesin.
Burada da onu yaratmağa çalışırsınız isə. Bəli. Bəli, bəli.
Hani böyle çetinlik çekmesin özü diye. O yüzden böyle kapalı şeyler içerisinde, istihane içerisinde istihane yapılır.
Nəmişlik olmalıdır.
Nemişlik olmalı, istilik olmalı. Burada da tabii nemişlik olanda da yaxşı bakım edilmeli. Bu da bitkilerin aynı boyda, aynı standart olması, olması için de burada çeşitli prosesler şey yapırız, e, yap, işlem alırız.
Effektiv iş çıxır.
Bunlar vakti gelende tez büyüyenleri ayırırız ki fermer'e aynı boyda, aynı standart ürünler gelsin.
Satışa eyni getsin. Bəli.
Aynı gelsin.
Hə, çox gözəl. Burada neçə gün qalır bunlar?
Bu yaklaşık olarak burada da on beş gün daha kalırlar. yirmi gün arası kalıp kalırlar. Tabii e, mevsime göre de bu bir aya kadar çatabilir.
Aha. Buradan çıxıb hansı prosedura gedir?
Buna buradaki artık nemişlikten kurtardıktan sonra, bitki özünü kurtardıktan sonra artık daha da nemişlik düşük olan yere, yani uygun ortama daha daha alışacak şekilde çöl, çöle çıkartırız ki orada da inkişaf etsin, büyüsün diye.
Bəli, ora. Gedək indi oranlar.
Bəli, əziz bağbanlar göstərir.
İndi isə buradakı etaba gəldik. Burada danışacağıq. Ramazan bəy, burada nə edirik? Bunu başa salmağa çalışaq.
Orada uygunlaşan bitkileri biz artık nemişlikten de bağımsız, kendi öz ayakları üzerinde durabilen e, bitkiler hale getirmek için de buraya alırız ki burada biraz daha inkişaf etsin.
Aha.
Çünkü yüksek nemişlikten getirip biraz daha düşük nemişliğe buraya getirip burada da bitkiyi beslemeye devam edirik. Yine köklerine falan bakırık ve bitki burada belli bir boya gelmesi sağlayırıq.
Bəli.
Buraya yirmi beş santim, yirmi yirmi beş santim boya geldikten sonra biz bunu artık gölgeliğe çıkartırıq ki ortam şeraitine daha da uygunlaşsın diye.
Bəli. Daha da uyğunlar.
Bu mertebe mertebe bu iş yapırıq ki bitki bir anda e, şeye çıkaranda harap olmasın, bir tane öz, öz, öz gücü olsun ki yavaş, o yüzden mertebe mertebe çıkartırıq.
Problemi yaranışmaz. Bəli. E, sizə bu sual vermək istəyirəm. Deməli, maksimum on dörddür, Gizella altıdır, Adaradır və başqa calaq altlarda bunların bütün hamının proseduru eyni gedirmi, yoxsa kökaltıya görə dəyişir bu prosedura?
E, kök altıya göre değişer. Hatta Garnem'de G F kök altıları mesela bir birbirinin anasıdır. E, Garnem'in anası G F'tir.
Aha. Bəli.
Onda bile laboratoriyadaki gıda mühiti farklı, yani ayrı olur.
Ayrı olur.
Buradaki e, bakımı da farklı olur. O yüzden de Gisela, Maxima ve, ve V C L olsun, Adara olsun hamısının e, şeyi farklı olduğu için, e, dayanıklılığı şeyi farklı olduğu için burada da farklı bakın.
Fərqli olur. Başa düşdüm. O, onların çətinliklərinə görə qiymətlərində də aşağı-yuxarı söhbətlər olur da, həmin prosedurada o. Ha, çox gözəl.
Evet, bəli.
E, bir də bu sualı vermək istəyirik. İndi biz əlaqə nömrəsi qoyacağıq. Yəni sizinlə də əlaqə saxlamağa çalışacaqlar. Hansı aylarda gəlib sizə müraciət edib almalıdırlar və nə qədər qabaqcadan müraciət etməlidirlər ki, gəlib istədiyi qədər götürə bilsinlər?
Bizde proses minimal sekiz ay sürür.
Hı-hı.
E, normal şartlarda biz e, sekiz ay evvelinden sifariş bekledik.
Hı-hı.
Ama fermerler bu son vakitlere gelende biz açığa ürettiklerimizden vermek zorunda kalırız. Ve biz ne eleyeceğimizi özümüz karar veririz. Ama onlar da başka bir şey isterse bizden o an veremeyebiliriz.
Xüsusi sifarişdirsə qabaqcadan deməli.
O yüzden qabaqcadan sekiz ay evvel, sekiz ay bir yıl qabaqcadan verdiği vakit bu sefer onun istediği vakitte istediği istediği miktarda, istediği standartta, istediği Şekilde bitki verebilirik.
Bəli. İstədiyi miqdarda. Ha, çox gözəl, başa düşdüm. Hansı aylarda gəlib müraciət edib əraziyə köçürə bilər? Çünki bu, yəni bildiyimiz kimi köçürəndən sonra orada quruma prosesi olmasın, bu kimi nüanslar.
Biz kömək edirik fermerimize və satış yaptığımızda. Dedik ki bunu uygula, bunu et, bu, bu dermanı at, bu gübreyi at.
Aha.
Onlara kömək edirik.
Bəli.
Ama Maxima, Gisela için fermerler daha çok e, yay aylarında Mart, April, May, Iyun aylarında, yani daha çok o aylarda Garnem, C F için de normal e, Mart'tan e, sentyabr'a kadar ekebilirler.
Bəli. Bu aylarda müraciət edir.
Quba şəraiti, Xaçmaz şəraiti için.
Ha, çox gözəl. Hı-hı.
Bu biraz daha isti bölgeler için on iki ayda ekebilir. Gölçay için misal veririm on iki ay ekebilir. Çemkir için belki on iki ay ekebilir.
Siz Türkiyədə də bu işləri onsuz da bir mütəxəssis kimi yetişib bilirsiniz və burada gəlib buranın da mühitini analiz eləyirsiniz, görürsünüz. Xaçmaz bölgəsinə, Quba, Qusar bu bölgələrə ən çox indi bağbanlar buradan da baxacaq, düzdür, o birisi bölgələrdən də baxırlar, bütün Azərbaycandan. Ən uyğun calaqaltı hansı məsləhət bilirsiniz? Bunu bizə sual verirlər ki, o necə seçim necə olmalıdır məsəl üçün?
Calaq altı seçimi aslan e, torpak şey, torpak uygunluğuna göre olmalı.
Aha.
Şimdi torpak dayanımları farklı bakterilerin. Bu zaten calaq altı oldukları için torpağın altında. Bunu bağda göremeyeceksiniz. Bu bağda torpağın altında inkişaf eder.
Bəli.
Siz bağdaki su durumunuza göre, işte e, torpağınızın gücüne göre siz calaq altı seçmelisiniz. Ha, torpağınız o kadar güçlü değildir ama siz derman, gübreyle dermanı besleyebilirsiniz de calaq altı değiştirebilirsiniz. Ama maşallah maksimum daha çok kurak bölgeler için, suyu çok fazla olmayan bölgeler için seçilir.
Bəli. Maksima gelir.
Ha. E, altta su çok varsa, yani taban suyu seviyesi dediğimiz bizim Adara gibi.
Aha.
Gisela ikisinin ortasına kalır. Ama Gisela'da bakım da yapmak gerekir. Su ihtiyacı da var. Yani de, e, derman ihtiyacı da var. Gübre ihtiyacı da var.
Biraz incədir.
İncedir. Ha.
Hı-hı.
A, ikisinin arasında. Ama dediğim gibi bir de bunun e, şey kısmı da var. Şimdi Gisela ekilen bağlar, Gisela yani süper, süper intensif bağlar ekilir.
Bəli.
Maksimum süper intensif bağ ekebilemezsiniz. Çünkü o biraz daha hündür olur.
Bəli. Bəli, bəli.
Adara'da e, budamayla süper intensife yaklaşabilirsiniz. Ama çok da yani süper intensif olmaz ama yaklaşabilirsiniz.
Bəli.
Bu sizin yapacağınız bağ ile ilgili, bağ bakımınızla ilgili şeyler.
Bəli.
Hani siz bakabildiğiniz sürece hemen her şeyi yapabilirsiniz ama taban suyu seviyesi çok yüksek bir yerde de maksimayı önermiyoruz.
Hava şəraiti burada rol oynayırmı? Yəni ki, belə deyək, Qusar bölgəmiz var. Bizim orada biraz soyuqlar olur.
Hı.
Orada hansı calaqaltıya daha çox üstünlük versək, məsələn, Xaçmazın havası uyğundur. Yəni ki, biraz isti keçir.
Hı.
Bu burada nə demək olar?
Calaq altlarının soğuğa dayanıklılığı hemen hemen bu bu bu, bu Xaçmaz, Qusar bölgesi için ideal.
Aha.
Hamısı ideal.
Bəli.
Hamısı olabilir. Ki e, gilas serin yer bitkisidir bilirsiniz özünüzde.
Bəli, bəli.
O yüzden bu calaq altı mənfi on beşte, mənfi yirmi de olsa asan bir şekilde olmaz. Bir şey olmaz. Heç, heç bir olmaz.
Heç bir şey problem yaşanmır.
Calaq altı heç ne bir şey kolay kolay. Çünkü torpağın altında şahta çok olsa bile torpağın altı istidir.
O yüzden bu calaq altılarda bir problem değil.
Bəli.
Bu sortun biraz e, şey olabilir. O, o sort seçiminde ehtiyatlı olmak lazım.
Bəli, bəli. Uyuşsun bir-birinə.
Hı. Yani o asıl şaftayı gören sortun özü.
Yəni ki, orada. Bəli, burada biz proseduranı açdıq, amma söhbət düşdü, başladıq danışmağa. Mən belə görürəm ki, bundan sonra bir dənə də çəkiliş eləməli olacaq ki, yəni ki, bir ofis şəraitində oturub rahat danışarıq.
Olar.
Hamını siz də burada yormayaq.
Olar.
Buradan sonra hansı sonuncu prosedur olmalıdır buradan sonra saxlanılır?
Hı. Bundan sonra biraz daha dediğim gibi uygunlaşma devam ediyor. Bu sefer çok hafiften. Hani burada şimdi külek vurmur, bitki külek e, şeyi görmür.
Bəli.
Biz biraz daha böyle kölgelik dediğimiz yere çıkartırız ki orada sadece günden, aşırı günden koruyuruz.
Bəli.
Orada da diğer tüm e, e, hava olaylarını yaşıyor.
Çox gözəl. Gedək oranı da çəkin.
Buyurun.
Bəli, əziz bağbanlar, burada gördüyünüz isə sonuncu prosesdir. Calaqaltılar bu hissəyə köçürülür, dörd beş gün saxlanılır. Uzadıla da bilər bu müddət. Burada baxılır ki, hər hansı bir mənfi hal baş verirmi, quruma, hər hansı bir nəsə varmı? Görülür ki, hər şey öz qaydasındadırsa, okey verilir. Buradan satışa çıxır bütün ting, ting deməyək, calaqaltılarımız hamı satışa çıxır, hər şey öz qaydasındadırsa. Mikrofonla bağlı yaranan problemə görə sağollaşma qisminin səsini yayımlaya bilmədik. Problem yarandı. Eybi yoxdur. Buradan yəni çox da bir şey deyildi. Sadəcə olaraq burada əsas mövzuları danışmışdıq. Sağollaşma qismini qeyd eləyəcəkdik. Ramazan bəyə sonuncu sualım orada bir dənə əsas məsələlərdən oldu ki, bağbanlarımıza son sözünüz nə olar? Nəyə deyə bilərsiniz? İşlərinizdə uğurlar arzuladı hər birinizin və ona qeyd elədi ki, çalışın bundan sonra dədə bu üsulları ilə bir yox, mən ona qeyd elədim. Qeyd eləmək istəyirdi köhnə üsullar filan. Dedim, bəli, dədə bu üsullar. Dedi, bəli, bu üsullardan əl çəkin, çalışın müasir üsullara, ümumiyyətlə calaqaltılar olsun, sortlar olsun, bunlara daha çox üstünlük verin, daha çox torpaqlarınızdan düzgün istifadə eləməyə çalışın, daha çox meyvə yığın, bu şeyləri qeyd elədi. Biz öz təşəkkürümüzü bildirdik. Bəli, əziz bağbanlar, başardığımızca bütün nüansları, xırdalıqları hamını sizə qeyd eləməyə çalışdıq. Və qeyd eləyirəm ki, bu videoların çəkilməsi həqiqətən asan başa gəlmir. Qabaqcadan icazələr alınır, həmin instituta gedilir, qabaqcadan icazələr alınır rəhbərliyi ilə. Bir çox nüanslar. Elmir bəyə də xüsusi təşəkkürümü bildirirəm buna görə. Bunlar danışıldıqdan sonra xüsusi bir gün ayrılıb, gedib çəkiliş olunur, sonra montaj ərəfəsi filan. Bir çox nüanslar bu işin pərdə arxasında olur. Ona görə də sizlər də bizə dəstək vermək istəyirsə, bunu başqa bağban qardaşlara yönləndirə bilərsiniz. İnsanlarımıza, onlar da görsün, bu videolardan yararlansınlar, bəyənə bilərsiniz, rəylər yaza bilərsiniz, öz fikirlərinizi bildirə bilərsiniz. Çox sağ olun, təşəkkürlər.